Merhaba arkadaşlar. Logaritma konu anlatımımızın 5. ve son videosuyla konu anlatımımıza devam ediyoruz. Bu videoda da üstel fonksiyonun grafiğinden bahsedeceğiz. Bir önceki videoda üstel fonksiyonlarda eşitsizliklerden bahsetmiştik. Aynı şekilde logaritma fonksiyon eşitsizliklerinden. Orada da bahsetmiştik bu tanımdan. A üzeri x mesela üstel bir fonksiyonda a üzeri x fonksiyonunda a değerimiz eğer birden büyük ise biz bu fonksiyonu orada da demiştim f artan bir fonksiyon olacaktı. Eğer a üzeri x fonksiyonunda a eğer 0 ile 1 arasında ise f azalan fonksiyon. Artan olduğunda eşitsizlikler yön değiştirmiyordu. Azalan olduğu zaman eşitsizlik yön değiştiriyordu. Oradan bahsetmiştik. Grafiğin de f artan bir fonksiyon olduğu zaman burada a değerimiz birden büyük olacak şekilde. Şimdi burada birden geçmesinin bir noktasından y'de birden geçmesinin sebebi şu. X eşittir 0 değeri verdiğimiz zaman a üzeri 0'dan dolayı değerimiz 1 geldiği için, yani x'in 0 olduğu yerde y'si 1 olduğu için 0'a 1 noktasından geçiyor a üzeri x fonksiyonu. Dolayısıyla 1'den geçecek şekilde artan bir fonksiyon. X'e verdiğimiz bütün değerler için bu şekilde artan değerler alacak. Bunun grafiklerini şöyle de ayırt edebilirsiniz. Eğer eğim biliyorsanız mesela burada bu ifadenin bu eğrinin teğetini aldığımız zaman teğet sağ tarafa doğru yatık olduğu için eğim pozitif. Dolayısıyla artan bir fonksiyon olduğunu da ifade ediyor. Örnek olarak mesela a değerimiz birden büyükse mesela 2 üzeri x artan bir fonksiyondur. 3 üzeri x, 3 bölü 2 üzeri x şeklinde fonksiyonlarımız artan fonksiyonlar. Şimdi a üzeri x fonksiyonu da a 0 ile 1 arasında ise azalan fonksiyondur dedik. Eşitsizlikte de yön değiştiriyordu bu. Yine aynı şekilde 1'den geçiyor. Aynı şarttan dolayı a üzeri 0 1'den dolayı 0'a 1 noktasından geçiyor. Ve yine biz bu eğimin, bu eğrinin teğetini aldığımız zaman teğet sol tarafa doğru yatık olduğu için azalan bir fonksiyon. Eğimiz negatif geldi. Dolayısıyla azalan bir fonksiyon oldu. Bu şekilde burada eğrilerini de karşılaştırabilirsiniz sorularda. Örnek olarak da a 0'dan 0 ve 1 arasında ise 1 bölü 2 üzeri x mesela azalan bir fonksiyon. 2 bölü 5 üzeri x yine azalan fonksiyonlara örnek verilebilir. Hemen bununla ilgili bir örneğe bakalım. F R'den pozitif reel sayılardan pozitif reel sayılar olmak üzere fx fonksiyonu artan bir fonksiyon olduğuna göre a'nın alabileceği en küçük iki farklı tam sayının toplamı kaçtır? Artan fonksiyon ise tabanı, yani buradaki ifademiz, biz buradaki x eksi 3 ile ilgilenmiyoruz hiç bu soruda. 2a artı 5'in 1'den büyük olması gerekiyor çünkü artan demiş. Buradan 2a büyüktür eksi 4. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman a değerimiz eksi 2'den büyük geldi. Bunu sağlayan en küçük iki farklı tam sayının toplamı. Eksi 2'den büyük tam sayımız eksi 1 var. En küçük iki farklı tam sayı. Daha sonra eksi 1'den de büyük olan tam sayımız 0. Dolayısıyla eksi 1 ile 0'ın toplamından cevabımız eksi 1 olarak gelmiş oluyor.
71. örneğimizde fx eşittir 3 üzeri x ve 1 bölü 2 üzeri x fonksiyonlarının grafiklerini çizin demiş. Biri artan fonksiyon, biri azalan fonksiyon. Şimdi grafiklerini şöyle çizmeye çalışalım. Az çok nasıl şekil olduklarını görmeye çalışalım. Mesela x değeri zaten 0 yazdığımız zaman bu fonksiyon 0'a 1 noktasından geçecek. Dolayısıyla buradan geçiyor 1 noktasından. Bunun dışında birkaç tane değer verebiliriz. Mesela x'e 1 değerini verdiğimiz zaman 1 olduğunda 3'ten geçecek. Ve artan fonksiyon olduğu için de biz bunun da eğrisinin de bu şekilde olduğunu da biliyoruz zaten. Dolayısıyla 1'e 3 yani x'in 1 olduğu yerde de y'sinin 3'ten geçtiğini biliyoruz. Bu şekilde fx eşittir 3 üzeri x fonksiyonun grafiğini çizebiliriz. Şıklarda bu şekilde yorumlar yapabiliriz. Aynı şekilde buna bakalım. 1 bölü 2'den dolayı azalan fonksiyon. Yine aynı şekilde x'in 0 olduğu yerde y'si 1 olduğu için 0'a 1 noktasından geçecek. Ve azalan bir fonksiyon olduğu için de eğrisi bu şekilde bir eğri gelecek. Biz yine bir değer yazabiliriz. Mesela x'e yine 1 yazdığımız zaman değeri 1 bölü 2 gelecek. O zaman x'in 1 olduğu yerde y değeri 1 bölü 2 olacak şekilde fx eşittir 1 bölü 2 üzeri x fonksiyonun grafiğini de bu şekilde yorumlayabiliriz. 72. örneğimizde f, g ve h üstel fonksiyonların grafiği verilmiş. A, B, C arasındaki ilişki. Şimdi grafiklerimize bakalım. Mesela gx fonksiyonu eğimi sağ tarafa doğru yatık olduğu için gx fonksiyonu artan fonksiyon. Aynı şekilde hx fonksiyonuna baktık, o da artan. Ama fx fonksiyonu eğimi sol tarafa doğru yatık olduğu için teğeti azalan fonksiyon. Dolayısıyla biz azalan fonksiyon ise a değeri için ne söyleyebiliriz? A değeri 1'den küçük ve 0'dan büyük. 0 ile 1 arasında bir değer. Gx ve hx fonksiyonları artan fonksiyonlar ise b değeri yani tabanı burada 1'den büyük olmak zorunda. Aynı şekilde hx fonksiyonu da artan olduğu için c değeri de 1'den büyük olacak. Şimdi evet, bunların arasında en küçük olan a. Ama b ile c'ye bakalım. Hangisi daha küçük? Şimdi mesela gx ve hx fonksiyonlarına baktığımız zaman buradaki bir değer için mesela x yerine 1 değeri verdiğimizi düşünelim. Şurada x yerine 1 değeri verdiğimiz zaman gx'i mesela x'in 1 verdiğimiz zaman buradan b, buradan c gelecek. Dolayısıyla buradaki karşılık b'ye, x'e 1 verdiğimiz zaman buradaki karşılık da hx fonksiyonu c'ye karşılık gelecek. Dolayısıyla c daha yukarıda olduğu için c değerimiz b'den büyük geldi. O zaman sıralamamız a küçüktür, b daha küçük olduğu için b küçüktür c şeklinde sıralamamızı tamamlıyoruz. Bir diğer örneğimizde üstel fonksiyonun grafiği verilmiş. Fx eşittir a üzeri x fonksiyonu ve f eksi 3 çarpı f2 isteniyor. Şimdi burada a üzeri x fonksiyonu sağlayan birkaç değeri yazalım. Mesela burada zaten x'in 0 olduğu yerde y'si direkt burada sonuç 1 olduğu için a değeriyle ilgili bilgi vermeyecek. Kuvvet 0 olduğundan dolayı. Eksi 1'e 2 noktası. Sonuçta buradaki noktamız eksi 1'e 2 noktası bu fonksiyonu sağlayacak. Yani x yerine eksi 1 yazdığımız zaman sonucun 2 olması gerekiyor. O zaman x yerine eksi 1 yazdığımız zaman a üzeri eksi 1 2'ye eşit olmalı. Buradan 1 bölü a 2'ye eşit. A değerini tek başına bırakırsak da a değerimiz 1 bölü 2.
O zaman fonksiyonumuzu şöyle yazalım, üstel fonksiyonumuzu fx eşittir a yerine 1 bölü 2 yazdık. 1 bölü 2'nin x'inci kuvveti. Bizden f eksi 3 ve f2 istemiş. X yerine 2 yazdığımız zaman f2 değeri 1 bölü 2'nin ikinci kuvvetinden 1 bölü 4 geldi. F eksi 3'e bakalım. 1 bölü 2'nin eksi 3. kuvveti gelecek. Dolayısıyla ters döneceği için burası da 2 üzeri 3 olacak. Yani 8 olacak. Çarpımlarını istemiş bizden. 8 ile 1 bölü 4'ün çarpımından da cevabımız 2 geldi. 74. örneğimizde gx üstel fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre g4 nedir? Burada gx fonksiyonu üstel fonksiyonu nasıl bir fonksiyon olduğunu vermemiş. Sadece üstel demiş. Şimdi biz gx fonksiyonu üstel fonksiyonu a üzeri x olarak almış olsak. Şimdi kuralda normal neydi? Mesela x değerimiz için burada 0 desek x eşittir 0 için a üzeri 0'dan y değeri 1 geliyor. Yani normalde fonksiyonun 0'a 1 noktasından geçiyor olması lazım. Ama baktığımız zaman 0'a 1 bölü 3 noktasından geçmiş. O zaman direkt gx eşittir a üzeri x şeklinde bir üstel fonksiyon değil. Fonksiyonumuz şöyle olmalı o zaman. Yine üstel fonksiyon gelecek. Ama burada 1'den değil de 1 bölü 3'ten kayıt geçtiği için artı b gibi bir sabiti olacak. Burası negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Sonuçta bunu kaydıracak y ekseni üzerinde. O zaman şimdi değerini yazalım. X'in 0 olduğu yerde y'si 1 bölü 3 ise g0 değeri 1 bölü 3'e eşit olmalı. A üzeri x'te x yerine 0 yazdık. Yani a üzeri 0 artı b değeri 1 bölü 3. A üzeri 0 1 olduğuna göre 1'i de diğer tarafa gönderdik. 1 bölü 3 eksi 1'den eksi 2 bölü 3 geldi. O zaman fonksiyonumuz şöyle oldu. Gx eşittir a üzeri x eksi 2 bölü 3 fonksiyonuymuş. Şimdi bir de a'yı bulmamız lazım. Burada da şunu kullanabiliriz. Mesela 1'e 1 noktasından fonksiyon sonuçta bu noktadan geçiyor. 1'e 1 noktasından geçiyorsa bunu sağlayacak. X yerine 1 yazdığımız zaman g1 değeri 1'e eşit olacak. O zaman x yerine 1 yazdık. A üzeri 1'den a geldi. Eksi 2 bölü 3 1'e eşit. Buradan a eşittir 1 artı 2 bölü 3'ten. Buradan da cevabımız 5 bölü 3 geldi. Buna göre a değerini de bulduk artık. Gx fonksiyonunu yazalım. 5 bölü 3'ün x'inci kuvveti eksi 2 bölü 3 şeklinde gx fonksiyonumuzu bulmuş olduk. Bizden g4'ü istemiş. X yerine 4 yazdığımız zaman 5 bölü 3'ün 4. kuvveti eksi 2 bölü 3 şeklinde cevabı bulmuş oluyoruz. Bu şekilde cevap bırakabiliriz. Evet, logaritma fonksiyonunun grafiğiyle devam edelim. F pozitif reel sayılardan reel sayılara, fx eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonunda aynı üstel fonksiyon gibi a yani tabandaki a değeri 1'den büyük için f fonksiyonu artan fonksiyondur. Aynı şekilde logaritma a tabanında x fonksiyonu a değeri 0 ile 1 arasında ise f fonksiyonu azalan fonksiyondur. Fonksiyonlarımızın grafiklerine bakacak olursak yine burada a tabanında x için şimdi x değeri burada x'in 1 olduğu yerde şöyle diyelim x'in 1 olduğu yerde y'si 0'dan geçtiğine göre bunu ispatlayalım. A tabanında x için x eşittir 1 ise y değeri de buradan ne gelecek? Logaritma a tabanında 1 değeri biliyoruz ki 0'a eşit. Dolayısıyla direkt şunu söyleyebiliriz. Fonksiyonumuz 1'e 0 noktasından geçecektir. Aynı şekilde azalan fonksiyonumuzda da 1'e 0 noktasından geçiyor.
Diğerinde ise 0'a, mesela üstel fonksiyonu 0'a 1 noktasından geçiyordu. Burada 1'e 0 noktasından geçiyor. Ve grafiğe baktığımız zaman yine biz bu eğrinin teğetini aldığımız zaman teğeti yine sağ tarafa doğru yatık olduğu için eğimi artan, dolayısıyla artan fonksiyondur diyebilirsiniz. Bu şekilde grafikleri yorumlayalım. Aynı şekilde buradaki eğrinin teğetini aldığımız zaman sol tarafa doğru yatık olduğu için eğim negatif, dolayısıyla fonksiyon azalan fonksiyondur diyoruz. Şimdi üstel fonksiyonla logaritma fonksiyonu arasındaki ilişkiye bakacağız. Fx fonksiyonunun tersinin grafiği. Sonuçta üstel fonksiyonun tersi logaritma. Dolayısıyla bunlar da birbirlerinin tersi olduğu için bu ifadeyi kullanabiliriz. Tersinin grafiği her zaman y eşittir x eksenine göre simetriktir. Mesela biraz önce gördük, logaritma a tabanında x, a 1'den büyük için aldık. Logaritma a tabanında x fonksiyonunun grafiği bu şekilde, artan fonksiyonun. Üstel fonksiyonun grafiği de bu şekildeydi. 0'a 1 noktasından geçiyordu. Ve bu iki ifade y eşittir x eksenine göre simetrik oldu. Buradaki uzaklıklar birbirlerine eşit geldi. Burada 1'e 0 noktasından, burada 0'a 1 noktasından geçiyor. Aynı şekilde a değeri 0 ile 1 arasındaysa, yani fonksiyonlar azalan fonksiyonlar da olsa yine aynı şekilde logaritma a tabanında x grafiğimiz bu şekilde. A üzeri x grafiğimiz bu şekilde. Yine y üzeri x eksenine göre bu ifadeler, bu grafikler birbirlerine göre simetrik geldi. Yine 1'e 0, 0'a 1 noktaları aralarındaki mesafeler birbirlerine eşit. Bunu unutmayalım. Üstel fonksiyonu, logaritma fonksiyonu birbirlerinin tersi olduğu için grafikleri her zaman y eşittir x eksenine göre simetriktir diyoruz. 75. örneğimizde fonksiyonun grafiği verilmiştir. Logaritma a tabanında x fonksiyonu. Buna göre f bileşke f'in 1 bölü 256. kuvvetini istemiş. Bunu şöyle açalım. F, 1 bölü 256 da şöyle diyelim. Burası 2 üzeri 8 gelecek. Paydada olduğu için 2 üzeri eksi 8 olarak düzenleyelim. Bizden bunu istemiş. Şimdi elimizdeki fonksiyon logaritma fx eşittir logaritma a tabanında x. Birkaç tane değeri uygulayalım yerine. Mesela x'in 4 olduğu yerde y'si eksi 1 gelmiş. Yani f4 değeri eksi 1'e eşit olmalı. Logaritma a tabanında x yerine 4 yazdım. Sonuç eksi 1 olmalı. Buradan 4 eşittir a üzeri eksi 1'den 4 eşittir 1 bölü a. Dolayısıyla a değerimizi buradan 1 bölü 4'e eşit oldu. Fonksiyonumuzu şöyle düzenleyelim. Fx eşittir logaritma a yerine 1 bölü 4 yazacağım. Ya da direkt şöyle yazalım. 2 üzeri eksi 2 yazalım. 2 üzeri eksi 2 tabanı da x. Şimdi biz fx de burada a değerini bulduk. X değerini zaten burada veriyor. Öncelikle bunu bulacağım. 2 üzeri eksi 8 noktasındaki değerini bulacağım. F 2 üzeri eksi 8 diyelim. Logaritma 2 üzeri eksi 2 taban, pardon 2 üzeri burada eksi 2 tabanında, evet. X yerine 2 üzeri eksi 8 yazdık. Buna göre eksi 8 ve eksi 2 biliyorsunuz başa geçecek. Yani eksi 8 bölü eksi 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2. Burası 1 olduğuna göre eksi 8'in eksi 2'ye bölümünden de 4 geldi. Yani şu kısmı 4 bulduk. Dolayısıyla şimdi artık f4'ü bulmamız gerekiyor. F4 için Logaritma buradaki ifadede logaritma 2 üzeri eksi 2 tabanında x yerine de 4 yazdım. Yani 2 üzeri 2 yazdık. Burada yine 2 ve eksi 2 başa geçtiği zaman 2 bölü eksi 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2 geldi. Burası 1, 2'nin eksi 2 oranı da eksi 1 oldu. Dolayısıyla sonucumuz eksi 1'e eşit geldi. Şimdi logaritma fonksiyonu ile ilgili bir notumuz var. Y eşittir fx eşittir logaritma a tabanında gx fonksiyonu için. Gx ifadesi şimdi normalde ne gerekiyor? Gx'in sıfırdan büyük olması gerekiyor. Ama gx'i eğer sıfır yapan bir nokta varsa bu fonksiyon tanımsızdır diyoruz o noktada. Dolayısıyla gx fonksiyonunu sıfır yapan burasını sıfır yapan x değeri tanımsızlık getirecektir. Ve bu tanımsızlığı da düşey asimptot ile ifade ediyoruz. Şimdi grafikte ne demek istediğimize bakalım. Mesela örneğimizde fx eşittir logaritma a tabanında x eksi b fonksiyonun grafiği verilmiş. Buna göre a artı b isteniyor. Şimdi burada eksi 2 noktasında bir asimptotumuz var. Düşey asimptotumuz var. Ve burada eksi 2 noktasında grafiğimiz bu şekilde devam ettiğinde, sonsuza kadar devam ettiğinde hiçbir şekilde asimptota değmeyecek. Çünkü eksi 2 noktasına değdiği anda tanımsızlık getiriyor. Tanımsızlık getirdiğine göre tanımsızlığı nerede yapıyordu? Buradaki ifadeyi 0 yaptığında. Yani x eksi b ifadesini 0 yapan değer bize x'in eksi 2 olduğunu söylüyor. Dolayısıyla x yerine eksi 2 yazdığımız zaman eksi 2 eksi b eşittir 0. Buradan da b değerinin biz eksi 2 olduğunu bulmuş oluyoruz. Dediğim gibi eksi 2 tanımsızlık noktası olduğu için eksi 2'yi buradaki ifadede x yerine yazdığım zaman cevabı 0 yapıyor. Bu şekilde de b değerini bulmuş oluyoruz. Şimdi bunu kullandık. Diğer devam edelim şimdi fonksiyonumuza. Fx eşittir logaritma a tabanında x eksi eksi 2 gelecek. B yerine eksi 2 yazdığımız için. Burası x artı 2'ye dönüştü. Şimdi bundan sonra artık buradaki noktaları yerlerine yerleştirmeye çalışalım. Burada şöyle bir kayma olmuş yalnız. Burada 2 noktasında eksi 2'den geçecek. Şurada. Yani buradaki noktayı şöyle yazalım. 2'ye eksi 2 noktasından geçiyor fonksiyon. O zaman x yerine 2 yazdığımız zaman f2 değerimizin sonucu da eksi 2 olmalı. Logaritma a tabanında x yerine 2 yazdığımız zaman 2 artı 2'den 4, bu ifade eksi 2'ye eşitmiş. Dolayısıyla 4 eşittir a üzeri eksi 2 geldi. 4 eşittir 1 bölü a kare. Dolayısıyla burada içler dışlar çarpımı yaparsak a kare eşittir 1 bölü 4 oldu. Bir a kare değeri 1 bölü 4 ise o zaman a değeri 1 bölü 2 de olabilir. A değeri eksi 1 bölü 2 de olabilir. Ama fonksiyona bakmak zorundayız. Biz biliyoruz ki a değeri sıfırdan mutlaka büyük olmalı ve birden de farklı olmalı diyoruz. Dolayısıyla sıfırdan büyük olacağına göre a değerinin eksi 1 bölü 2 olma ihtimali yok. A değeri kesinlikle 1 bölü 2 olacak. Buna göre a'yı da bulduk, artık b'yi de bulduk. Toplamlarını istemiş. 1 bölü 2 ile eksi 2'nin toplamından cevabımız eksi 3 bölü 2 gelmiş oluyor.
Evet, bu da yıldızlı sorularımızdan biriydi. Buna da mutlaka dikkat edelim. Evet, 77. örneğimizde fx eşittir logaritma 2 tabanında x bölü 3 ve f'in ters fonksiyonları verilmiş grafikleri. Buna göre dikdörtgenin çevresini istemiş. Şimdi f fonksiyonuyla f'in ters fonksiyonu, o zaman biz fx fonksiyonu biliyorsak fonksiyonun tersini de bulabiliriz. Logaritma fonksiyonun tersi de biliyoruz ki üstel fonksiyon. O zaman şöyle diyelim, bu fonksiyonun tersini bulacağız. F'in tersine eşit olacak. Fx yerine y yazdım. Y eşittir logaritma 2 tabanında x bölü 3 ifadesi. Tersini alırken amacımız x'i tek başına bırakmaktı. Bunun için de üstel fonksiyona dönüştüreceğiz. Yani 2 üzeri y gelecek. 2 üzeri y eşittir x bölü 3. Buradan x'in tek başına kalması için 3'ü de diğer tarafa gönderdik. X eşittir 3 çarpı 2 üzeri y geldi. Son hamlemizde x yerine y, y yerine x yazıyorduk. Dolayısıyla artık oluşturduğumuz fonksiyon f'in ters fonksiyonu. Şimdi f'in ters fonksiyonu ise o zaman buradaki ifademize ters fonksiyonu da şöyle yazalım. Burası o zaman 3 çarpı 2 üzeri x. Burası da logaritma 2 tabanında x bölü 3 fonksiyonu. Şimdi buradaki noktalarını kullanarak buradaki dikdörtgen uzunluklarını bulmaya çalışacağım. F'in ters fonksiyonu için x eşittir 0 noktasında x'in 0 olduğu yerde y'si nereden geçiyormuş bakalım. Burada x'e 0 yazdığımız zaman y değerimiz 3 çarpı 2 üzeri 0'dan y'si 3, yani 0'a 3 noktasından geçiyor. X'in 0, y'nin 3 olduğu noktada burası 0'a 3 noktasıysa dikdörtgenin o zaman kısa kenarı 3 geldi. Dolayısıyla burası 3 ise aynı şekilde burası da 3 geldi. Şimdi uzun kenarını bulmamız lazım. Bunun için de B noktasını kullanabiliriz. Sonuçta burada apsisini bilmiyoruz. Ordinatı 3 olan bir nokta. Yani bu ne demektir? Bu fonksiyonun 3'e eşit olan x değerini arıyoruz demektir. O zaman fonksiyonu, yani logaritma 2 tabanında x bölü 3 fonksiyonu 3 yapan x değerini arayalım. Logaritmanın kuralından dolayı 2 üzeri 3 gelecek. Burası x bölü 3 eşittir 2 üzeri 3'ten 8. X değerimiz de 24 olacak. Yani burası B noktasının koordinatları 24'ü 3 ise apsis de 24 demektir. Yani buradaki uzunluğumuz da 24 geldi. Burası da aynı şekilde 24. Bizden dikdörtgenin çevresini istemiş. Çevre için ne diyeceğiz? 24 artı kısa kenar artı uzun kenar çarpı 2 diyeceğiz. Yani 27 çarpı 2'den cevabımız 54 olarak gelecek. Bu da yine yıldızlı bir sorumuz olarak ifade edebiliriz. Evet, şimdi biraz da bu tarzdaki örneklerden çözelim. Radyoaktif bir maddenin başlangıçtaki miktarı N0 gram cinsinden verilmiş. Bozunma sonucu kalan madde miktarı ise N gram cinsinden yine ve zaman t olmak üzere N eşittir N0 çarpı E üzeri eksi 1 bölü 40 çarpı T denklemiyle modellenmiş. Buna göre başlangıçta 2400 gram demiş. Yani başlangıcı bize N0 vermişti. 2400'e eşitmiş.
Ve bir radyoaktif maddeden 120 saat sonra, o zaman T değeri de 120 verilmiş. Buna göre kaç saat sonra kaç gram madde kalır diye soruyor. Yani biz buradaki N0 değerini bize vermiş, T'yi vermiş, bizden N değerini istemiş. O zaman N eşittir diyelim. N0 yerine 2400 çarpı E üzeri eksi 1 bölü 40 çarpı T. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman 2400 çarpı E üzeri eksi 3 geldi. Paydaya indirsek bu ifadeyi 2400 çarpı 1 bölü E küp olacak. E küp değerini de bize zaten 20 olarak vermiş. Burası 20 olduğuna göre 2400 çarpı 1 bölü 20. Sıfırları sadeleştirdik. 2240'ı da 2'ye böldüğümüz zaman N değerini buradan 120 olarak bulmuş oluyoruz. 79. örneğimizde bir bakteri her 6 saatte bölünerek 2 katına çıkmaktadır demiş. 12 saat sonunda bakteri sayısı 2000 olduğuna göre başlangıçtaki bakteri sayısı kaçtır? Şimdi her 6 saatte demiş. Şöyle diyelim, mesela 6 saat geçtiğinde 2 katına çıktı. Bölünerek 2 katına çıktı. 2 kat diyelim. 12 saat geçti, yani bir 6 saat daha geçtiğinde 4 katına çıkmış oldu. Bir 6 saat daha geçti, mesela 18 saatin sonunda tekrar 2 katına çıkacağı için 8 katına çıkmış oldu başlangıçtan itibaren. Bu şekilde katlanarak gidiyor. Şimdi bize 12 saat sonundaki bakteri sayısını vermiş ve başlangıçtaki bakteri sayısını soruyor. O zaman şöyle diyebiliriz. Sondaki bakteri sayısı o zaman baştaki bakteri sayısının buradaki kaç katı olacaksa t kadar zaman, mesela t diyelim çarpı t diyelim ki kaç saat sondaki bölündüğüne işaret etsin. Şimdi bu bize sondaki bakteri sayısını 2000 olarak vermiş. Başlangıçtaki bakteri sayısını bilmiyoruz. Buradaki t dediğimiz ifade de şimdi her 6 saatte bir 2 katına çıkıyorsa o zaman zamanı şöyle ifade edelim. Şimdi burada 6 saatte 2 katına, 12 saatte 4 katına, yani 2 üzeri 2. 18 saatte bir sonraki 6. saatte 18 saatte 8 katına, yani 2 üzeri 3. O zaman 2'nin katları olarak giderse 2 üzeri diyeceğiz. Burada 12 saat dediğine göre 12 saatte burada şöyle de diyebiliriz. Burada 2 üzeri 2'ye denk geliyor. Bunu daha büyük sayılar verdiğinde nasıl yapabiliriz? 12 saati 6 saate böldüğümüz zaman buradaki kuvveti buluyoruz. Yani 12 bölü 6'dan aslında kuvvet buradan 2 geliyor. 2 üzeri 2'den de burası 4'ü ifade ediyor. Daha büyük sayılar verilmiş olsaydı yine aynı şekilde 6'ya bölecektik. Kuvveti yine aynı şekilde bulacaktık. Mesela 18 saatte 18'in saati sorsaydı 18'i 6'ya bölerdik, 3 gelecekti. 2 üzeri 3'ten bulacaktık buradaki zamanı. Dolayısıyla buradan 2000 eşittir başlangıçtaki bakteri sayısı çarpı 4 geldi. Sadeleştirdiğimiz zaman da başlangıçtaki bakteri sayısını 500 olarak bulmuş olduk.
Evet, logaritma konumuzun son örneğine gelmiş bulunmaktayız. Bu örnekte de biraz önceki örneğe benziyor aslında ama sadece burada yarılanma ömründen bahsetmiş. Radyoaktif bir elementin yarılanma ömrü 20 gündür. Başlangıçtaki kütlesi 800 gram olan bir maddeden 80 gün sonra kaç gram kalır demiş. Şimdi biraz önce 6 saatte 2 katını bölünerek 2 katına çıkıyordu. Bu sefer yarılanma ömrü. Yani şöyle diyeceğiz bu sefer de. 20 günde mesela 1 iken normalde yarılanacak. 20 günde 1 bölü 2 olacak. Her 20 günde bir yarılandığına göre o zaman 40. günde yani 40 gün olduğunda bu sefer tekrar 1 bölü 2'nin yarısı olacağına göre 1 bölü 4 olacak. Bir sonraki mesela şöyle diyelim 60 gün olduğunda veya 80 gün olduğunda 60 gün olduğunda tekrar bunun yarısı gelecek. Aynı şekilde burası tekrar böldüğümüz zaman 1 bölü 8 oldu. 80. gün yani yarılanma ömrü 20 günde de her 20 gün devam ettik. 80 gün olduğunda tekrar bunun yarısına mesela 1 bölü 16 olacak. Bu şekilde devam edecek. Şimdi bunlar nereden aslında genel hale getirelim bunları. Daha büyük sayılar verdiğinde de kullanmış olalım. Mesela şöyle diyelim, yine biraz önceki gibi başlangıçta son ve başlangıçtan bahsetmiş bize. O zaman buradaki radyoaktif maddenin bize başlangıçta kütlesini vermiş. Sondaki kütle gramını istiyor. R son diyelim. R başlangıç çarpı T dedik. Şimdi R sonu bilmiyoruz. Başlangıçtaki gramının 800 olduğunu biliyoruz. T'yi de şöyle yapalım. Biraz önce 2 kat 2 kat gittiği için 2 üzeri demiştik. O zaman burada da 1 bölü 2 üzeri kuvvet içinde şunu yapıyoruz. Nasıl normalde 12'yi 6'ya böldük, 2 katı bulduk. Aynı şekilde burada mesela 40. günü sorsaydı 40 bölü 2 der, 40 bölü 20 derdik, 2 yazardık. Oradan da zaten 2 yazdığımız zaman 1 bölü 4 olurdu. 60'ı sorsaydı 60 bölü 20'den 3 derdik. 1 bölü 2'nin 3. kuvvetinden 1 bölü 8 gelirdi. Bize 80. günü sormuş, 80 gün sonrayı sorduğu için 80 bölü 20 diyorum. Buradan da 4 geliyor. O da 1 bölü 16'yı ifade edecek zaten. O zaman sondaki dedik radyoaktif madde buradan 800 çarpı 1 bölü 2'nin 4. kuvvetinden de 1 bölü 16 geldi. Sadeleştirdiğimiz zaman da buradan sondaki R son dediğimiz ifade 80 gün sonra 50 gram kaldığını buradan bulmuş oluyoruz. Evet, bu şekilde logaritma konumuzu da tamamlamış olduk. Umarım birçok kişi logaritma konusunu daha iyi anlamıştır bu videolarla. Eğer videolarımı faydalı buluyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.